doksan dokuz doksan dokuz oldu.
Aynen işte.
Halk yedi.
Oho, bunların aç karnını doyurmaksa hep olayımız. Bu, aa
Vardır kesin bir
Kardeşim yine
bu arada Oğuzhan demiş ki bana boşluk ve Hives'la loot yapmazsam böyle olur.
şeyli ya.
Ben loot yapmadan savaşa girdim ya. Bu da doğru. Bu da doğru.
bir dakika.
Bu da doğru olsa haklısın.
Gerçi ama loot'tan değil, tek attı ya. Ya onlara da tek attı.
Biz level'ımızın olan yerine girmiyor muyuz ya? Ben yanlış M.
Ya ne bileyim, belki de random encounter'da öyle denk geldi abi.
Evet. Tamam.
Yani loot'tan bağımsız tek yedik abiler. Ablalar. Öyle bir hüzünlü bir hikaye oldu.
Bir de heyecanlandık. Public Execution vardı çünkü.
Evet evet çok acele ettik. Ama güzel de daldık ha. Bir anda patlamalar çatlamalarla sonrası hoş olmadı.
Evet. Hadi.
Benim ama bu silahı acilen değiştirip otomatik bir şeye dönmem lazım. Bakayım bir. Yok abi. Çok kötü.
American History Museum. Ben tam asıl girişindeyim. Bu sefer farklı bir giriş burası.
Ha- hayatta bir daha böyle bir şeyle oynamam.
Level yedi Story Mission.
Dur, pandayı takip ediyorum.
Wet Dog, Hot Dog.
Geliyorum.
I'm here man.
Gel, gelmek üzereyiz. Hey adamım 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 geldik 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 geldik.
Bunlara sıkmıyorum. Hadi gidelim.
Boşluk. Wet Dog.
Bak abi, Mission Options'tan level yapabiliyor musun? Baksana be. Level var mı?
Ee, story. Story'de tik var. Niye?
Bilmiyorum da Mission Options'a tıkla, yani F'ye basıldığında ne çıkıyor?
Explore the story of Divisions Fall and Rise in Washington D C and beyond.
Difficulty setting yok mu yukarıda?
Ee, yok. Aa, var.
Tamam.
Ama yok.
Değiş. Tamam.
Değişmiyor burada henüz.
Tamam gidelim.
Ama bir difficulty settings diye bir şey var da tıklanan bir yeri yok yani.
Your goal is a collection of transcripts and notes from months of
Ay adamlar burada, bir dakika. Ben gerildim.
Oğlum biz burayı yapmadık mı?
prisoner interrogations. The information is stored on a military-grade
Yo.
Emin miyiz?
laptop, kept in the
Evet.
Evet.
main holding area
Ha tamam.
Bu yedi level görevi.
downstairs.
Ne bileyim, tik olunca bir kafam karıştı da tamam.
Allah!
Bunlar bir yansın.
Bunlar bir yansın. Kardeşim bu müze bizim.
Yansın Pelinsu geceler.
O adam oraya saklandı, ben üstüne gidiyorum.
İyi yapıyorsun yap. Kavun kafa.
Burada bir şey yok.
Bu ne lan?
Tamam.
The first priority is to release the prisoners to keep the True Sons busy.
Oo.
You'll be looking for some kind of
Buradan.
Önce mahkumları serbest bırakacağız ki bunlar meşgul kalsınlar yani.
security terminal.
Biz az evvel ne bok yediysek aynı görev yeri değil bura lan.
Evet, ben de onu anlamadım. Burası seçiliydi o zaman da.
İyi, yardırın yardırın. Hepsini yapacağız. Kimse kurtulamayacak bizden.
The security terminal should be somewhere nearby. Look around.
Go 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 go. Allah!
Derslerimizi çıkardık, ilerleyin.
Portable device. Active terminal detected.
Aktive ediyorum, haberiniz olsun güvenliği.
Sounds promising. Find it and patch Isaac in.
Tamam.
Güzel, burayı savunuruz. He ne?
Okay, I'm in.
Amerikan bayrağı lan bu. Peace through strength, evet.
Now to open the cells. And the cells are open.
Hücreler açıldı. Şu anda mahkumları saldık arkadaşlar.
Burada şey yapmamızı istiyor oyun galiba. Bir salut. Kim ekstra X P veriyor mu?
Arşiv odasına yürüyün benimle.
Vermedi. Geliyorum.
Hot Dog burada. Wet Dog. Wet Dog.
Yeah.
Ha güzel. Konuş
Devam mı?
Yeah.
bizimle Wet Dog. Konuş adamım. Bu kim bilir misin Wet Dog? Bu George Washington. Tamam. Koca götlü bir adamdı.
Mavi item var.
Amerika'yı kurdu. Devam. Neyse, milletin kurucusuna da şimdi koca götlü demeyelim. Zaten değildi.
Yardım.
Sıska bir tip aslında. Ha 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 ha. Hav hav.
Sen bir şey mi yaptın?
Çıkış noktalarına doğru yardırdım kurşunları, geleni sırayla kestim. Hey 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 anahtar.
Aa, o ne?
Hey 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 hey.
Ne anahtarı?
Gidelim, anahtarı buldum çocuklar.
Hey ben de ben de. Basement anahtarı diyordu yalnız ha.
The main holding area is downstairs.
Evet evet.
Get moving.
Yani dikkatli dikkatli bakalım etrafa.
Doğru mu?
Demek ki işte bak o bu, bulamadığımız loot'ta da öyle. Böyle bir anahtar bulacakmışız kapı arkasında.
O, ben de kırmaya çalışayım abi.
Abi ben bilmiyorum.
Mermileri fulle, mermileri fulle, mermileri fulle. İn aşağı, in aşağı, in aşağı, in aşağı.
Bir saniye.
Yine aşağı at beni, tut beni, hoplat beni.
Vay, Journey Through America.
Uy.
Amerika'nın yolculuğuna bak, bak, bak trenlere, buharlı trenlere bak.
Burada bir şeyler var. Ne bu?
Çuf çuf motherfucker.
Şu. <laughs>
Çu çu motherfucker. Oo Alp. Yap büyünü.
Heh.
Yap büyünü, şunları topla hallet.
Geliyorum. Wait for me.
Boşluk gösterme kendini.
Nerede?
Aşağıda göreceksin. Ama üç kişiler yani.
Şimdi.
Şeyi nasıl tutuyoruz abi?
Artık ama böyle bir özelliğim var bak.
Yap gene.
İzle şimdi. Hop o üçe dağılacak.
Evet.
Zzzz.
Güzel. Son vuruşları yapalım biz de.
Aynen öyle. Ne kadar zor ölüyor şu ya.
Öldü. Bu arada bizon çok iyi ya.
Bizon bayağı iyi. Mermisi de fazladır onun.
Aha polis M dördü buldum. Allah'ıma bin şükür olsun bir dakika. Allah'ım sana şükürler olsun.
Ops.
Polis M dördü otomatik tarıyor. Oh be.
Nice.
Şimdi bundaki buna ekleyeceğim onları. Siz de öldürün onları. Ben savaşa girmiyorum henüz.
Evet. Dürbün.
Gitti.
Red Dot'ı da taktım. Oo.
Gelen var.
Aa shit, fazlalar boşluk, fazlalar boşluk.
Oo, fazla.
Geldim, geldim. Polis M dördümü taktım, geldim.
Boşluk, şu dumanı patlatmaya hazır ol.
İşte bu. A- ale- ateşledik onları. Verdik alevleri. Oh be, özlemişim ya. Oh be, gözünü seveyim full otomatik. Gel buraya, gel gel.
Aa, oo. Pompalı gaming.
Oh, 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 tehlikeli. Güzel. Mermilerinizi, şeylerinizi alın.
Galiba halloldular.
Oh be, dünya varmış. Bizon ve full otomatik M dört.
Ben... Abi gözünüzü dört açın da basement tarzı bir şey. Yani görürseniz oraya şey yapalım.
Ne yapacağım?
Bomba geliyor. Yaklaşın bir adım. Kafayı çıkarsınlar. Ve ölsünler. Bir tık daha yaklaştım. Kafayı çıkarınca biçeceğim onu. Biçtim. Yenileri geldi.
Oo. Trenin içinde, trenin içinde.
Bayağı bir hasar aldı. Bir bomba daha atıyorum o lavuğa. Ne oldu koçum? Bombadan kaçacaksın diye kucağıma düştün. Hep biz mi yaşayacağız lan bunu? Biraz da siz yaşayın.
The True Sons seem to be in control of the holding area. The hyenas are knocking out security cameras. Pretty smart of them.
Bak burada bir şey var ha sanki.
Var da işte.
Storage area diyor abi.
Evet yok, depoda nereden gireceğiz ama?
Açın kapıyı.
X option.
Belki de başka bir yerden, üstten geliniyordur buraya.
Buradan mı acaba?
Bu arada bak bak. Az evvel dikkat edin. Ee, işte Washington heykeli, buharlı trenler falan. Amerika'nın yolculuğu dedik ya. Şimdi gel. Bir hot dog bak.
Geldim.
Tema ne?
Vietnam War.
Ya Vietnam Savaşı.
Hadi bakalım.
Böyle bir Amerikan tarih müzesindeyiz ya.
Ben hazırım. Yavaş yavaş o zaman. Yavaş yavaş.
Evet, yavaş yavaş.
Aa ben bu kıyafetleri biliyorum.
Electronic device detected.
Oğlum burası açılıyor mu? Aa açılmıyor.
Vietnam Savaşı. The Battle of Hue falan, bayağı da açıklama var.
Yazıyor mu peki? Vallahi yazıyor.
Yazıyor, gerçekten de yazı var. Gerçektir bu arada bu lokasyon.
Böyle müze mi var?
Eyvallah abi sağ olasın demiş. Mevlüt estağfurullah, sana defalarca kolay gelsin. Abi şarjörü takmadım, bir de level yedi zırh vardı onu da takmadın. Oğuzhan hemen Pandam. iki bin yirmide var mı İzmir'e? İzmir'e her türlü gelirim Volkan. Onu da okuyacağım kaçırdıysam kusura bakma. Ama İzmir'e ben her sene gelirim. Hemen bir dakika envanterden zırh varmış, pardon zırh takacağım.
Yanlış tuşa bastım ya.
Zırh zırh zırh.
Bomba yok.
Şuradan bakayım. All. Level
Bir yanın orada.
Level yedi armor. Ha şey sırt çantası, tamam tamam.
Bas.
Taktım. Maske de var, taktım.
Vur boşluk vur.
Boşluklar dövüyor şu anda onları. Şuna bakayım, şey takabiliyor muyum? Yok şarjör yok. Şarjörüm yok, takamıyorum. Devam aksiyona.
Öldü galiba.
Helal.
Nice.
Tam bir tam bir Vietnam.
Arkamızda var bir tane galiba. Evet. Kafasını göstersin, sniper'la tek atayım.
Hadi. Sıkmıyorum, seni bekliyorum. Çıktı. Helal. O zaman.
Ben hazırım. Ne diyor abi?
Ulan boşluk yüzünden adamlar bana sıkmış. Dönüp bakmadım. Boşluk sıkıyor diye.
Aa, o sıkan boşluk mu öyle?
Ha.
Oha.
Lan.
Covering fire, covering fire.
Oğlum.
Benle kal, ben.
Boşluk.
Benle kal Big Dog, benle kal.
Ben kafayı çıkarmam. Kurşun şakır diyor üzerimden. Ben...
Aa!
Evet. Çok zevkli lan. <laughs>
Oğlum sen sıkıyorsun diye ben adamların sıktığını anlamadım manyak. Ben gidiyorum abi buradan. Bu bizi öldürür.
De.
Net bizi öldürür bu. Oh be, dünya varmış ya.
Hayır, o tarafta adam var.
Öyle artık be.
Şükürler olsun.
Öldü oradaki Haris.
Fark ettim. Boş.
Bir tane daha geliyor.
<laughs>
Fark ettim yani.
Canları çok az.
Ayı gibi bir şey geliyor arkasından, yedi level.
Tuna ne yapıyor lan yanıma git.
Ben boşluğun yanında çömeceğim. Yok valla ben girmem savaşa.
Abi ben bir geri kaçtım.
Ben de öyle.
O ulan.
Boşluk can atsan ya bizim buraya. Ondan mı attın sen? Hive'ı niye bıraktın ki?
Bırak yanlışlıkla.
Ha, hayır.
Lan panda çaldı, şeyi çaldı, aleti çaldı.
Ba
Tamam, yarım öldü. Kalanları hallediyor musunuz?
Bir tane kaldı şurada.
Tamam.
Tamamdır.
Hadi arşiv odasına.
Gidebiliriz. Use keypad. Yay.
Just lost the camera feed from the holding area. There was a bright flash and then static.
Aldım.
Öf. Öf.
Patriotism and Protest.
İçeride.
Vatanseverlik ve protestolar. Tabii bir taraf Vietnam Savaşı'nda hani vatansever Amerikan milliyetçileri, savaş falan filan, Amerika fuck yeah. Bir de diğer tarafta hippiler var. Barış, barış çocukları, çiçek çocuklar.
Birden fazla yol var. Burada bir yol var. Burası galiba
Sen orayı bir gez. Şurada bir zımbırtı var. Ra-
burası güzel bir yer.
We've underestimated the division for far too long.
Tamam.
Ses kaydı var isterseniz burada.
Aynen.
Burada bir loot var. Level yedi çanta isteyene. Ya bana öyle çıktı size.
Basement'ta bir şey yok ama galiba, değil mi?
Vallahi basement'a ineceğiz. Basement, basement key'ini aldık ya, hatırla anahtarını.
Evet de abi. Iç... Buradan mı ineceğiz acaba?
Evet. Hadi atla atla. Durdun kabahat. Come on.
Hop.
Nereye?
Serious trauma detected.
Nereye gittiniz lan?
Oo, gel gel aşağı gel asansörden.
Aşağıya.
Korku odası lan bura.
Asansör mü var?
Aha, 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 aha.
Aha. Allahu Ekber. Çekil. La yeşil bir şey çıktı bana. Ne? Süper doksan. Bu muydu lan?
Belki de burası değildir ama. Şimdi mesela ben sana bunu nasıl trade diyeceğim? Sana da böyle taramalı bir silah vereceğim mesela. Nasıl trade diyeceğim?
Yo, buldum ben. Bir tane M dört buldum, polis M dördü. Şu ses kaydını da alalım.
Ha, okey.
Boşluk. Hah, tamam bu.
Evet.
Hadi hadi beyler. Hadi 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 hadi. Geldiler. Ve bunlar level yedi. Hadi. Bomba yağdırıyorum ben.
Koş.
Bombaları falan full attım.
Picked up on camera again. The holding area is just ahead.
Oha, yok oldular.
Once you find that laptop, grab it and get the hell out of there.
Her şeyi attık ve yok ettik. Güzel. Mermi fullmüş.
Açıyorum kapıyı.
Aç.
Aha. Aha.
Bunlar birbirlerine mi giriyorlar?
Bunlar kendi aralarında kapışıyorlar şeyler.
Oha. E- evet evet. Farklı çeteler.
Bir tanesi ordu gibi olan hani. Ordu tayfa.
Evet.
Diğeri de şey işte. Hyenaslar galiba.
Evet, bu kimyasal çakal çukel tayfa.
Aynen.
Yenileri geldi.
Abi fena geldiler.
At bombanı, neyin varsa at, bomba at. At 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 at. Arabanı tararım de onlara.
Help.
Tamam düştü.
Ha, ne şükür.
Arabanı taradık.
Envan laptop'tan bilgileri aldık.
Looks like you got True Sons reinforcements headed your way.
North or south side?
Destek geliyormuş. Destek geliyor.
Both.
Destek destek.
Heavier concentration to the south.
<laughs> Destek destek.
With all those gates sealed, the north exit should be closer.
Breach the True Sons Race. Ha, okey tamam.
Aşacağız barikatlarını. Güzel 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 güzel. Ölüm yağdır. Ölüm yağdır. Onlar da nefes alamayacak. O neydi lan? Bir şey uçtu. Güzel.
Abi ne yaptın lan orada?
Müthiş tatmin edici şu anda. Boşluk tam ortadasın. Atış hattındasın.
Ay yerde yatmış, yerde yatmış.
Öldü öldü.
Orayı bomba attım, ona dikkat edin. Arkamız mı geliyor? Arka.
Bu da refleks kardeşim.
O ne lan?
Burada lootluk bir şey var mı? Gözümüz döndü. Gözümüz döndü ama her şey yolunda. Aç köpeğe bağladım. Deli gibi saldırıyoruz.
Düştüm düştüm düştüm.
Yardım et, yardım et, yardım et.
Sen mi kaldın?
Aha.
Evet evet evet. Thank you.
Canınıza dikkat ederek ilerleyin. Arada basın zırhlarınızı. Devam. Durmuyoruz. Çıkışa.
Durarsan ölersin.
Aynen öyle.
Sanki M M O R P G'de devamlı şey yapıyormuşum gibi hissediyorum.
O yüzden işte daha az loot, daha çok aksiyon.
Nedir o?
Yoksa tam M M O'ya döner.
Öf. No respawning zone.
Daha bu senaryo bitmeyecek mi kardeşim? İler... Sırf loot için mi geldik biz buralara? Hayır. Hayır.
Aa.
O kızı kurtardık. Ajanı kurtardık. Daha Amerika'yı kurtaracağız.
Olay,
Fuck yeah. Tep Tepedeler gördünüz.
olay burada, olay burada.
Başlıyorum.
Şimdi mesela ben bunlara şunu böyle atsam.
Pozisyon aldım, ben de yaklaştım. Helal. Çok temiz. Çok temiz. Çok temiz. Helal boşluk.
Bir tane var burada.
Abi Kaptan Briggs.
Nerede lan bu Kaptan Briggs?
Geliyor, o bize geliyor.
Oo, sağlam alın kendinizi. Tek atabilir bak bunlar.
Tepede.
Gördüm.
Aa abla hem de.
Aa.
Bomba bomba hop kaç. Dodge Master iki bin yirmi.
Abi benim duvarı deldi lan.
Yoksa Dodge Master yirmi, hani iki bin yirmi mi? Yok. iki bin yirmi.
Benim duvarı deldi lan. Duvara bak.
E, o yüzden oğlum bombadan kaçacaksın.
Delik.
Aa.
Tamam, ben tepeden görüyorum, pozisyon aldım. Drone da saldım.
Sniper ama dikkat et.
Abi canı bitmek üzere. Bitti.
Bitti. Bizden biri zannettim. Meğersem düşmanmış ya.
Bir tane daha morlu var, onu da alın bitsin.
İki morlu iki.
Benim burada ya. Nerede lan bu?
Dandik dandik tipler geldi. Al lan köpek. Neyin artistini yapıyor? Al. Al. Şok oldun. Aa, kendi drone'unu da havaya uçurdu o patlama.
Nice.
Bir, yeni bir tane daha geldi. Mor.
Aa düştüm.
Nasıl?
Geliyorum.
Geliyoruz. Koş Alp. Gördüm. Biri düştü.
Alıyorum boşluğu.
Tamam.
Boşluk gel. Gel.
Gördüm öbürünü.
Geliyorum sağda.
Tamam, daldım daldım daldım. Bitti.
Helal.
Hop. Mission accomplished.
You just recovered intel that's going to be a whole lot of help to Odessa in the short term, but to all of us in the long run.
Güzel.
You also effectively put this hellhole
Nice nice.
İzleyip gaza gelen var mı aranızda?
out of commission.
Arkadaşlar bütün chatlere soruyorum.
Hey, Agent. We're ready to help broaden your skill set over here at the base.
Böyle arkadaşınızla aksiyon odaklı, çok gevşemeden oynadığınızda bir tatlı olmadı mı oyun?
Güzel oldu. Bir güzel. Güzel güzel.
Kesinlikle.
Şöyle bir bakalım.
Çulak, çulakka çulakka öpücükler. Şimdi bir alandan bir
We managed to grab some footage of the Hyena
Aha.
çıkalım gelin. Aha.
Video.
Council in action.
Video video video.
Check it out.
Tamam geldim. Check it out.
Bekliyorum. Bekliyorum sizi.
Nerede bir dakika E S C?
Ekranınıza düştü mü? Ekranınıza düştü mü?
Evet düştü.
Boşluk ekrana düştü mü?
Dönüşmedi. Bende yok. No.
Tamam menüden tamam tamam.
No. Menüden.
Tamam.
Ee, progression.
Menü, progression, collectible,
Generation.
Pardon ya sıçtım.
found footage.
Sıçtım. Heh.
Collectible.
Evet.
Yok.
Hyenas konsolda bekliyorum şu an.
Hazır mısınız?
Food şeyde. Hangi ismi ne bunun?
Ha, üçüncü sıra Hyenas Council boşluk.
Heh. Tamam, hazırım.
Başlattım.
We've tolerated you cockroaches for long enough.
Tamam.
Sizin, siz hamam böceklerini yeterince tolere ettik.
We even offered you friendship. And you, you spat in our fucking faces!
Arkadaş bile olduk. Ama gelip suratımıza tükürdünüz.
We've been patient. Lenient, even.
Sabırlı olduk bak.
Killing me won't change anything. They'll just elect a new leader.
Beni öldürmeniz bir şey değiştirmeyecek.
Please!
Yeni bir lider seçerler, lütfen yapmayın.
We aren't gonna kill you.
Seni öldürmeyeceğiz aslanım, yo.
No. We're gonna give you a fair chance.
Sana adil bir şans vereceğiz.
Two spins.
İki dönecek bu şarjör.
One for each time you refused us. If you live, we'll let you go.
Bizi reddettiğin her şey için.
I'll make it up to you, I swear.
Yaşarsan hayatta kalmana izin vereceğiz. Bak bak vallahi telafi ederim, yemin ederim.
Just let me go. Two spins! Or a slow death.
İki defa dönecek ya da yavaşça ölürsün, sen seç.
You choose.
That's all we get? You think it was only gonna load one round?
Ha şerefsiz kandırmış.
Oh, shit, I got blood on me.
Tek bir kurşun koyacağımı mı sandın? Şey iki kurşun mu sandın? Adam Rus ruleti gibi kandırmış. Hani tek şarjöre tek kurşun konulur atılır ya. Şerefsiz hepsini doldurmuş meğerse.
Hı.
Oğlum bu hiyenalar çok şerefsiz değil mi lan?
Evet abi çok kötü.
Yani evet bir de evet ikisi de ve çirkinler yani.
Şeyler de o askeriye de fenaydı ama ya.
Ulan köpek aa tüm tüm şarjörleri doldurmuş.
<laughs> Pek.
Ama kötü köpek, bad dog, bizim gibi değil yani.
Aynen lütfen yani lütfen patron.
Hey hey bir selamımı çakarım.
Dikkat et söylediğine.
Ben bu ekibe selamımı çakarım. Teğmen Alp ve Teğmen Boşluk.
Ee,
Teğmen Boşluk oralı bile değil ama olsun.
Ya benim kafamdakiyle ciddiyetini sağlayamadım.
Ko- Ko- Commander Big Dog.
Evet evet evet. Bir daha hop bir selam daha. Aferin aferin Hot Dog.
Commander.
Güzel.
Ben bir şey soracağım.
Boşluk o silah çok iyi ya.